Yıllar içinde maalesef onlarca batmış firma gördüm. Her yıl muhakkak bir büyük yirmi beş otuz küçük müşterinin ticari yaşamını sonlandırdığına şahit oldum. Bu şahitliklerim sırasında çok renkli ancak bir o kadar da nahoş birçok olaya şahitlik ettim. Benim de gece on birlerden on ikilerden sabah dörtlere beşlere kadar müşterilerden, bayilerden mal toplamışlığım vardır. Ya da avukat ofislerinde az çay içmedik. Plasiyer bayi firma tahsilatları için. Müşterilerde içtiğim çayları hiç saymayayım. İçtiğimiz çaylarla bir köy kahvesi kurardık herhalde. İşte bu tecrübeler size zamanla risk yönetimi dersleri oluyor. Amiyane tabirle kaşar peyniri örneği vermeyeyim, demleniyorsunuz diyeyim. Yine yıllar boyunca risk yönetmek adına ne yöntemler görmedik ki? Bir marketin piyasada adı çıkıyor, battı batacak. Bu arada genellikle ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Tecrübeyle sabittir ki o marketler ya batar ya satılır ya devreder ya da küçülür. Neyse efendim, uyanık bir distribütörümüz bu dedikodular sonrası birlikte aynı masada yemişliği, içmişliği, oturmuşluğu da olan müşterisini arıyor ve durumu soruyor. Hani böyle böyle dedikodular var, durum nedir diye. Çünkü kendisinin de sattığı mallar var, içeride bakiyesi var. Müşteri, ya bizim yerimiz yurdumuz belli, bizde bugüne kadar kimsenin parası kalmadı kalmaz diyor. Arkadaşlar bu cümleyi kendi kulaklarımla en az elli kez duymuşluğum vardır. Eğer bu cümleleri duyuyorsanız ya da bu cümlelerden herhangi birini duyuyorsanız ticaretinize dikkat edin. Tahsilata ağırlık vermeye çalışın. Mümkün olduğu kadar az mal vermeye, hatta hiç mal vermemeye çalışın. Çünkü bu iki kelime, yani bizim yerimiz yurdumuz belli, biz yıllardır buradayız ya da bizde kimsenin parası kalmadı, bizde kimsenin parası kalmaz. Bu iki cümle yapısı kritik arkadaşlar. Duyarsanız dikkat etmenizde fayda var. Neyse efendim, bunun üzerine uyanık market distribütörümüze diyor ki, abi istersen şöyle yapalım, ben bizim bir binayı sana ipotek vereyim. Yanlış anlama diyor. Yani bana tabii ki güvendiğini biliyorum. Ama sadece güven değil, bir risk limiti de olur. Ben ipoteğin miktarınca istediğim kadar ürün çekerim. Senin de kafan rahat olur. Nasıl fikir diyor. Distribütörümüzün de aklına çok yatıyor. Muhasebecisiyle görüşüyor. Tamam diyor, ipoteği alalım ama hani senin dediğin gibi sana güvenmediğim için değil, sana bir risk limiti açmış oluruz. Sen de rahat rahat ticaretini yaparsın diyor. Tabii bu süreci yürüten distribütör asıl ana firmaya haber vermiyor. Diyeceksiniz ki ana firmayla ne ilgisi var? Ana firmaya niye haber versin? Arkadaşlar kazın ayağı öyle değil. Ana firmalar, yani üretici firmalar distribütörlere bu tarz risk yönetimi konularında rehberlik ederler. Konu teminat almaysa, hele hele ipotek almaysa burada ana firmaların tecrübeleri kıymetlidir, önemlidir. Şimdi distribütörümüz gidiyor, ipoteğini alıyor, kafası rahat ve mal yazmaya devam ediyor. Ancak burada bilmediği bir şey var. Malını almaya devam eden müşteri aynı binayı önce bir bankaya, ardından bir ikinci firmaya, sonrasında da bizim distribütörümüze ipotek olarak göstermiş. Yani bankaya birinci derece, diğer firmaya ikinci derece, bizim müşterimize de üçüncü dereceden ipotek olarak vermiş. Tabii ipotek evrağında yazan o kadar madde içerisinde buna dikkat etmeyen ya da bunun ne olduğunu bilmeyen distribütörümüz gönül rahatlığıyla ipoteği aldığını düşünerek ve hiç şüphe duymadan mal vermeye devam etmiş. Arkadaşlar böyle masal anlatıyor gibi anlatıyorum ama bu anlattığım bir masal değil, gerçek yaşanmış bir olay. Tabi demiştik ya, ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Gerçekten de bir ateş varmış ve kısa sürede tası tarağı toplayan müşteri ortadan kayboluyor. Kendinden emin bir şekilde ah en azından benim ipoteğim var diyen bayimiz ise yıllar süren dava sonrası hiçbir şey alamadı arkadaşlar. Ben de yakinen bu davaları takip ettim. Hatta açılan dava önce bir ertelendi, temyize gitti, bir şeyler oldu. En sonunda öğrendik ki o market sahibi kendi üzerine hiçbir şey bırakmayacak şekilde mal dağılımını ve para dağıtımını çoktan yapmış. Tanıyanlardan öğrendiğim kadarıyla o market sahibi altındaki lüks arabayla gezmeye devam ediyor. Kim bilir artık o lüks araba kimin üzerine. Şimdi burada ipotekle teminat verme konusunu ilk defa duyanlar için kısa bir açıklamayı hemen geçeyim. Yani birinci dereceden ipoteği alan kişi marketin borçları üzerindeki en önemli hakka sahiptir. Eğer ipoteğin tamamı kadar bir borç söz konusuysa banka binanın tamamını satarak parayı alabilir. Böylelikle ikinci ya da üçüncü dereceden ipotek almış kişiler aslında hiçbir şekilde teminat almamış olacaklar. Yani ellerine bir para geçmeyecek. Ya da iyi ihtimalle bankanın borcu az bir miktarsa kalan kısım ikinci derece ipotek sahibine ödenecek. Oradan da kalırsa, ki bu çok zor bir ihtimal, üçüncü derece ipotek sahibine para verilecek. Şimdi ipotek bir risk yönetimi aracı mıdır? Yani bir teminat aracı mıdır? Evet, kullanabilirsiniz ve bir araçtır. Ancak borcun ödenmediği durumlarda ipoteği bozdurmak çok kolay olmayacağı gibi süreç de çok uzun olacaktır. Peki başka ne yöntemler kullanılabiliyor? Arkadaşlar benim uzun süredir karşılaşmadığım için unutulduğunu düşündüğüm bir sistemi geçenlerde yine duydum. Aval senetler. Şimdi aval senetlere geçmeden önce zaten eğer siz müşteriye bir fatura kesiyorsanız o faturada mahkeme karşısında bir delildir arkadaşlar. Yani karşı tarafın size borçlu olduğunu gösterir. Ancak psikolojik olarak rahatlamak istiyorsanız aval senet de kullanabilirsiniz. Ancak aval senet kullanıp sonrasında bir risk meydana geldiğinde gerçek bir psikoloğa ihtiyacınız da olabilir. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu kadar batan çıkan nokta var mı? E şimdi ticaret bu, borç da oluyor, alacak da oluyor. Borcun zaman zaman gecikmesi ya da ödenmemesi gibi durumlar da olabiliyor. Ancak biz ticaret yapıp para kazanmak istiyorsak sattığımız malın riskini de yönetmek durumundayız. İyi niyetli düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ya zaten piyasada parasını ödemeyecek çok da fazla insan yoktur diye düşünebileceksiniz. Doğrudur ama bir de tam tersini düşünelim. Arkadaşlar yıllar içinde gördük ki bu işi meslek haline getirmiş insanlar da var. Yani marketçiliği değil. Yani kastettiğim şey batma işi. Evet, batma konusunda profesyonel insanlar da var. Bu insanların sayısı çok fazla olmasa da verdikleri zarar, gerçekleştirdikleri etki çok büyük ve çok can yakıcı olabiliyor. Eşiyle anlaşmalı boşananı, malını mülkünü gelininin, bacanağının, çaycısının üzerine yapanı, kendisini asgari ücretle işe başlamış gibi gösterip maaşının bir bölü üçüne, bir bölü dördüne kadar haciz getirteni, saf demeyelim ama iyi niyetli bir ortak bulup çekini senedini o ortak üzerinden yürüteni, neler neler. Şimdi distribütör olarak ya kardeşim bu konulara ben kendim karar veririm. Ben kendi içimde hesabımı kitabımı yaparım. Piyasamı, müşterimi iyi bilirim. Kime ne miktarda mal vereceğime de kendim karar veririm diyebilirsiniz. Biz de zamanında bir distribütörümüzü uyardığımızda, yani sahada bir dedikodu var, dikkat etmekte fayda var dediğimiz bir müşteri için ben o müşteriyi tanırım, patronları yakın dostumdur demişti. Bu görüşmemizden kısa bir süre sonra distribütörümüzün beline silah takarak müşteriyi aramaya çıktığını görmüşlüğümüz de vardı. Silah ne alaka? Kurtlar Vadisi mi çekiyoruz? Şöyle düşünün arkadaşlar, hani trafikte bazen deliye döner ya insan. Deliye dönülmesinin nedeni sadece kontrolsüzlük müdür? Aslında o an canınıza kastedildiği için sinirlenirsiniz. Yani az önce az daha ölüyordunuz. Hele hele araçta çoluk çocuk da varsa onların canına kastedildiğini düşündüğünüzde çileden, zıvanadan çıkıyor olabilirsiniz. Şimdi burada anlattığım basit bir yol verme tartışması değil, acı bir fren sesi, iki üç metre kayan arabalar ve az daha çarpışma gerçekleşiyor. Bu durumdan bahsediyorum. Aslında hayatınızdaki nadir ölüm kalım anlarından birini yaşamışsınız. Aynı şekilde yılların emeğiyle çoluk çocuk rahat etsin diye sabahın köründe evden çıkıp akşamın kör saatlerine kadar müşterilerin binbir kaprisini, sorununu çekip mücadele verdikten sonra birileri gelip o emeklerinizi alıp götürünce kendinizi kaybedebiliyorsunuz. Şimdi şiddeti haklı çıkarmaya falan çalışmıyorum. Kimseye de tavsiye etmiyorum. İnsani bir durumdan bahsediyorum. Yaşanmış, yaşandığını gördüğüm olaylardan bahsediyorum. İşte bunların yaşanmaması için firmalar bazı önlemler alıyorlar. En basitinden artık büyük müşterilerden teminat alınması, teminat mektubu alınması normal ve yaygın bir hale geldi. Ama hala distribütörü arayan müşterilerden Hamdi abi senin müdür geldi, teminat falan diyor, çok ayıp ettin, bize güvenmiyor musun, aşk olsun, kırılmadım dersem yalan olur diyen müşteriler olursa ya da bu tarz bir diyaloğu duymak bile istemiyorsanız bu durumda da alacak sigortalarını kullanabilirsiniz. Alacak sigortaları ile ilgili ülkemizde şu an faaliyet gösteren iki üç tane sigorta firması var. Bu sigorta şirketleri müşterilerin riskleriyle ilgili zaten bir istihbarat gerçekleştiriyor arkadaşlar. Müşterinin durumuna göre size bir risk limiti belirliyor ve siz o limite kadar müşterinize mal verebiliyorsunuz. Sonuçta bir poliçeniz var. Herhangi bir risk yaşadığınız durumda sigorta şirketinden paranızı alabiliyorsunuz. Ya iyi diyorsun, hoş diyorsun da sigorta maliyetli. Şimdi bir poliçenin maliyetini hesapladım. Benim yıllık ortalama batan müşterilerim ve bu müşterilerde batan parayı şöyle bir düşünüyorum. Sigorta yaptırmaya gerek duymuyorum. Kendi içimde ben bunu tazmin edebilirim diyorsanız aslında hesabınızı kitabınızı yapmışsınız. Dolayısıyla bu da bir risk yönetim çalışması. Peki bahsettiğimiz alacak sigortalarını sadece geleneksel kanalda, yani bakkal, market ve yerel zincir için mi kullanabiliyoruz? Hayır arkadaşlar, ulusal marketlerden tutun da E D T müşterilerindeki risklerinize kadar bu bahsettiğimiz alacak sigortalarını kullanabiliyorsunuz. Şimdi tabii sigorta yaptırdık, işimiz bitti diye düşünmemeli. Yine vade takibinizi, alacak takibinizi yürüttüğünüz bir satış muhasebe sisteminiz olmalı. Bu sistemlerle satışı, satış miktarlarını kontrol edebildiğiniz gibi stok takibini, müşteri risk takibini ve alacak takibini, kısacası muhasebesel işlerinizi de yürütebilirsiniz. Şimdi teknolojik sistemlerden, sigortadan, teminat mektubundan bahsettik. Şimdi bir de son yıllarda sıklıkla kullanılan D B S sistemi var. Yani doğrudan borçlanma sistemi. Bu sistem bankalarla gerçekleştiriliyor.
Teminat mektubundan farkı ne? Teminat mektubundan çok farkı var arkadaşlar. Aynı mantıkla alacağınızı teminat altına almakla kalmıyorsunuz. Aslında paranızı alacağınızı faturanın vadesi geldiğinde direkt bankadan alıyorsunuz. Yani D B S sistemiyle alacakla ilgili muhatabınız direkt olarak banka. Müşteriden param ne zaman geldi diye beklemenize gerek yok. Her faturanın vadesi geldiğinde otomatik olarak hesabınıza alacak tutarınız geçiyor arkadaşlar. Tabii ki müşterinin erken ödeme, yani vadesinden erken ödeyip bir nakit iskontosu avantajı kullanmak istediği zamanlar olabilir ya da kredi kartına taksit kullanmak istediği zamanlar olabilir. Bu durumda sizin muhasebeniz ve anlaşmalı olduğunuz banka gerekli süreçleri yürütecektir arkadaşlar. Peki her ticaret için, her iş için D B S kullanılır mı, kullanılmalı mı? Düzenli ve hızlı ticaretin yürütüldüğü özellikle münhasır distribütörlük sistemleri için çok faydalı bir sistemdir. Yine bayilik sistemlerinde ve karma bayilik sistemlerinde de rahatlıkla kullanılabilir. D B S, teminat mektubu, alacak sigortası, ipotek tabi derecesi önemli gibi birçok risk yönetimi aracı piyasada kullanılabiliyor. Peki başka? Başka dua, beddua gibi yöntemler de var. Yani ticarette, ticari ilişkilerde şöyle düşünen bayiler de var. Herkes kul hakkından korkar. Öyle ya, en büyük günahtır. Hem biri beni kandırmaya çalışırsa ben ona buğz ederim, beddua ederim. Onlar da bunu bilir. O yüzden kimse beni kandırmayı göze alamaz diyen bayilerde görmüşlüğüm vardır. İnşallah onların da tekerlerine taş değmez diyerek bu videonun da sonuna gelelim. Selam ve saygılarımla.